Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerden değerlendireceğimiz çok güzel bir lezzetle geldim. Kıymalı tirit tarifiyle. Buyurun yapımına geçelim. Bir tane tüm bayat ekmeğimi şöyle küp küp doğradım. Airfryer'e koyacağım. Kızarana kadar airfryer'de duracak. Ocağımın altını açtım. Tavama şöyle üç yemek kaşığı gelecek şekilde sıvı yağımı ekliyorum. Yarım kilo kıymamı tavamın içine alıyorum. Kepçe yardımıyla şu şekilde ezerek kavurursak kıymalarımız daha güzel tane tane olur. Bu şekilde kavuracağım. Kıymamın hafif rengi döndü. Üzerine küçük küçük doğradım. Bir tane orta boy soğanımı ilave ediyorum. Kavrulana kadar karıştıracağım. Kıymam sulandı, suyunu çekti. Şimdi içerisine baharatını atacağım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Benim pul biberim çok acı olduğu için bir çay kaşığı koydum. Siz arzunuza göre bir tatlı kaşığı da ilave edebilirsiniz. Biraz da bu şekilde kavrulsun. Ondan sonra salçasını ilave edeceğim. Bir tane de sarımsağımı minik minik doğradım, orta boy. Onu da şu şekilde karıştırıyorum. Biraz daha kavrulacak. Bir yemek kaşığı salçamı ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Daha önceden de ısıtmaya bıraktığım et suyum var. Kaynama aşamasına yakın olacak. Kapattım şimdi altını. Bunu da gevrettiğimiz ekmekleri ıslamak için hazırladım. Hazır bekliyor. Biraz daha kavrulsun, et suyumu ilave edeceğim. Şimdi az bir şey su ilave edeceğim. Yarım su bardağı gelecek şekilde. Şöyle karıştıracağım. Suyunu çekene kadar tekrardan kavrulacak. Kıyma harcım tamam oldu. Altını kapatıyorum. Şimdi sunum aşamasına geçiyoruz. Ekmeklerim şu şekilde güzelce kızarttım. Sunum tabağıma ekmeğimi yeterince alıyorum. Fazla kalan kısımlarını da bir kavanoza koyup çorbalarda kullanabilirsiniz. Ben bir tane ekmekten yaptım.
Bu kadar. Isıttığım et suyumu şu şekilde çıtır ekmeklerimin üzerine gezdiriyorum. Bir buçuk su bardağı koydum ben. Miktarına göre siz değişkenlik gösterebilir. Şöyle üzerine de bir su bardağı yoğurttan katı kısmından alaraktan içine de az bir şey sarımsak koyaraktan arzunuza göre sarımsak kokmasını istemiyorsanız sadece kıymaya da koyabilirsiniz. Yoğurdumu koyu bir şekilde hiç su katmadan özledim. Kıyma sosumu da üzerine güzelce gezdiriyorum. Arkadaşlar kıymalı tiritimin son hali. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler. Allah'a emanet olun.